Hayatımızın her alanında yer alan sanat eserlerinden ve onları yapan sanatçılardan bahsedeceğiz. İşte karşınızda dünyanın en iyi, en inanılmaz sanatçıları. yirmi iki yaşındaki Luca Laconi Stewart, yaklaşık beş senedir boş zamanlarında yaptığı bu inanılmaz işi nihayet bitirmiş. Luca Laconi Stewart sadece karton dosya ve kağıt parçalarını kullanarak mükemmel bir Boeing yedi yüz yetmiş yedi kopyası yapmıştır. Gerçek yolcu uçaklarıyla birebir aynı olan bu özel uçağın sadece boyutları daha küçük. Singapore Airlines'a ait olan bu uçakta her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş. Genç sanatçı da bu güzel eseriyle videomuzda olmayı sonuna kadar hak etmekte. Sen Yoro adındaki bu sanatçı sokak sanatları camiasına iki bin on beş yılında çizdiği benzersiz su resimleriyle girmiştir. Çocukları Oahu'nun doğu kıyısında sörf yaparak geçen bin dokuz yüz seksen dokuz doğumlu sanatçı genç yaşında grafiti ve dövme yapmaya başlamış. Daha sonraları Hula lakabıyla çalışmaya başlayan genç sanatçı New York'a taşınarak sanatını geliştirmiş. Okyanusa olan sevgisini sanatına yansıtan Hula hep bu temada eserler üretmiş. Gemi kalıntıları, terk edilmiş limanlar ve unutulmuş duvarlar Hula'nın eserleriyle yeni bir kimlik kazanmış. Klasik resimle sokak sanatını birleştiren Hula, buzulların üzerine de resimler çizmekte. Genellikle kadın resimleri çizen Hula, suyun alçalmasıyla ortaya çıkan eserleriyle herkesin beğenisini kazanmıştır. Bir şişe içerisine deveyi nasıl koyarsınız? Ya da koskocaman muhteşem bir dağ manzarasını, onlarca evi küçücük şişelere nasıl koyarsınız? Şişeye bunların hiçbiri sığmaz ama kum sanatıyla sığdırılabilmekte. Özel renkli kumların kullanıldığı cam şişe kum sanatında akla gelebilecek her şey şişenin içerisine çizilebilmekte. Dünya genelinde birçok sanatçının kumlardan şişelerinin içlerine çizdikleri desenler ve resimler büyük beğeni toplamaktadır. Peki siz şişelerin içerisine kumlardan resimler çizebilir misiniz? Gerçeğinden ayırt edilemeyecek güzellikte olan bir diğer sanat eserinde sıra. Roman Kramov adındaki bir sanatçı tarafından yapılan bu eserler sizce de çok başarılı değil mi? Gerçek hayattan, filmlerden ya da oyunlardan esinlenilerek yapılan bu çalışmalarda her bir ayrıntı çok başarılı ve gerçekçi. Uzun süren çalışmalar sonucunda ortaya çıkan bu eserlerin sahibi Roman Kramov oldukça başarılı bir sanatçıdır. Yurt dışında çekilmiş bu görüntüde ise bir sokak sanatçısı şehrin duvarlarını renklendirmekte. Sıkıcı ve boş duvarları çizdiği resimlerle gerçek bir sanat eserine dönüştüren sanatçı sizce de çok başarılı değil mi?
Kuaförlerde kesilen saçlar genelde çöpe atılır. Fakat yurt dışında bir sanatçı çöpe atılacak bu saçlardan bir sanat eseri ortaya çıkarmıştır. Nasıl mı? İşte böyle. Kesilen saçları toplayan sanatçı daha sonra onlardan her biri sanat eseri niteliğinde başarılı resimler ortaya koymuştur. Özellikle son yıllarda duvar içlerine legolarla ya da başka malzemelerle bambaşka dünyalar inşa edilebilmekte. Bu sefer karşımızda elektrikli prizlerin arkasına yapılan minyatür odalar var. Gelin bu güzel, gerçekçi ve bir o kadar da şaşırtıcı sanat eserlerine daha yakından bakalım.